Başka hadiselerle bağlantılı değerlendirildiği zaman Amerika'da bir çatlağın nasıl derinleştiğini bize gösteriyor. Yani şimdi bakınız, bu bizim için biraz anlaşılması zor bir şey. Amerikalı kimdir sorusuna verilen bir cevap var. Amerika'da işler tıkırındayken bu cevap çok iş görüyordu. Kökenler değişebilir. İrlanda kökenli, Meksika kökenli, Hollanda hiç fark etmez. Bunların hepsinin eridiği melting pot diye bir tabir kullanıyorlar. Bunlar eriyor ve onun eriyiği işte Amerikalılık, Amerikan kimliği. Şimdi bu unutuldu. Böyle bir şey yok. Kimsen olsun. Ve müthiş bir kültürel iç bölünme. Bunu yatıştırmak bir tarafa, Trump ve ekibi acaba daha nasıl derinleştirebiliriz gibi bir metot izliyorlar. Yani ya sev ya terk et veya benim istediğim gibi beyaz, üstünlükçü bir Amerikalı olacaksın. Değilse Amerika'yı terk edeceksin.
Zaten attığı mesajda ne diyor?
Şimdi bakın bu nedir? Bu iğneli fıçı demektir bu.
Öyle öyle.
Şimdi bunu tahrik eden şey nedir diye bakıyorsunuz. Çünkü nüfusun kompozisyonu değişiyor. Beyazlar azınlığa düşüyor. Hispanikler, Karayip'ten gelenler, Meksika, Latin tarafı kuvvetleniyor. Bunun yankıları çok katmanlıdır. Mesela Protestanla Katolik arasındaki bölünmeye bile gider bu iş. Yani tekrar bir mezhep savaşını dahi başlatabilecek derecede kuvvetlidir. Yani sadece Müslümanlar, Hristiyanlar gibi düşünmeyelim. Tabii ki Müslümanlar şu an çok odakta ama bu iş büyüdüğü zaman hiç kimseyi tutamazsınız. Yani Amerika o zaman hakikaten herhalde birkaç parça olur. Yani yeniden.
Bu yakın giriş, Beyaz Saray'ın yakındaki saldırı bir geldi <coughs> olarak mı görüyorsunuz yoksa hakikaten...
Geleceğim izninizle.
Ha buyurun. Estağfurullah.
Şimdi ikinci bir husus var bunu tetikleyen. Bu Tucker Carlson'ın son konuşmaları.
Evet, evet.
Çok meydan okuyucu ve yani düşünebiliyor musunuz? Trump'ın arkasındaki en büyük medya güçlerinden biri bu adam. Takipçi sayısı milyonlarca. Çok etkili bir
Ve felaket de konuşuyor.
broadcast konuşuyor.
Yani hani cesur da diyebilirsiniz hani.
Etkili konuşuyor filan. Zaten bu Charlie Kirk cinayetinde başladı bu tarz konuşmalara.
Evet, evet.
Yani açıkça Trump'ı lanetleyen, MAGA'ya ihanetle suçlayan bir konuşma yaptı. Çok ağır bir konuşmaydı.
MAGA'cılarla MIGA'cılar, yani Make Israel Great Again diyenlerle Make America Great Again diyenler arasında bir bölünme derinleşiyor. Bakın bunlar Amerika'nın altına konulmuş bu bir tuzaklarıdır. Ve hiçbir dar görüşlü siyaset bunu yönetemez. Yani yeniden American Establishment, Amerikan müesses nizamına dönecek olursanız bütün bunların aşılması lazım.
Ses nizam diye.
Aksi takdirde Amerika'yı bir arada tutmak imkansız hale.
Bir zamanlama gördünüz mü yani iç siyaset açısından?
Şunu gördüm.
Şu hani şey belgeler falan hani Epstein.
Yani tabii onlar da muhakkak var. Ama niye Afganlı? Şimdi bazı şeyleri sorduruyor tabii. Şimdi ben buradan büyük hükümler falan çıkarabilecek kudrete sahip değilim.
Yok yok. Hani biz tartısını söyledik zaten. Ama Meksikalı olsa mesela daha az şaşırır mıydık?
Şaşırmazdık, hayır yani. Ama Afganistan başka bir şey. Yani çünkü hemen aklımıza şeyi getiriyor Trump'ın konuşması. Ya Afganistan'da bizim üssümüz vardı. Biz oraya dönelim. Afganistan deyince Afganistan-Pakistan gerilimi hemen akla geliyor. Çin-Afganistan ilişkileri akla geliyor. Yani
Afganistan ve Pakistan vuruyor cayır cayır tabii.
evet. Ama şu muhakkak, artık çok kolay buradan provokasyon üretebilirsiniz. Öyle bir şey yaptı ki Trump. Her an her şey olabilir. Şimdi bakın Amerika'da şöyle cinayetleri duyuyoruz değil mi? Sapığın biri alıyor eline silahı, gidiyor okulları filan tarıyor. Yani şimdi bunun nedenlerini psikiyatristler bile zor buluyorlar. Bu kadar şiddete açık bir toplum. Özellikle merkezlerde, şehirlerde. Şu an sokakta terörü estiren bizzat Trump'ın kendisi. Yani o özel birlikler tuttuğunu alıp götürüyor. Ne sorgu var, ne sual var. Yani günlük hayatı boğmaya başladı. Gerekçesi şu. Bu demokratlar asayişi sağlayamıyorlar.
Sağlayamıyorlar.
Biz sağlayacağız.
Bazı eyaletler için doğru ama hani abarttığı da doğru.
Ama bu New York'ta sökmez. Bu bilmem Chicago'da sökmez. Olmaz öyle şey yani. Yani Amerika'nın sinir merkezleri kaldırmaz böyle bir şey. Ha, Orta Batı'da halk bir de alkışlar yani bunu. Ayrı bir şey o. Ama baktığınız zaman Amerika'nın dünyaya açılan pencerelerinden baktığınız zaman New York gibi, Chicago gibi, efendim söyleyeyim Illinois şeyleri, oralarda çok başka bir tepki doğar. Çünkü şu an New Yorker demek, New Yorklu demek zaten göçmen demek.
Öyle tabii.
Yani şimdi bu kadar devlet şiddetini gören birilerini bulup bir terör patlatmak buradan çok kolay.
Bunu kullanmak çok kolay. Ha bunu kim kullanır? Ne için kullanır? Onlar tabii biraz karanlık oda.
Bence işte Beyaz Saray'ın falan açıklamalarına baktığınızda şeyi görüyorsunuz. Onlar da bizim gibi şey bakıyorlar. Yani sadece bu adi bir saldırı gibi bakmıyorlar.
Hayır hayır. Hiç öyle bir şey yok. Zaten bu tip saldırılar genellikle adi gibi gözüküyor ama kazıyınca arkasına, yani Oswald'a da sorsanız adi bir cinayet gibi Kennedy'yi öldürdü ama arkasında kim bilir neler var tabii.
Daha da çıkacak o.
Çıkar sicilleri bozuk yani.